Merhaba değerli izleyiciler. Yakından Sanat programından güzelliklerle sizi yeniden selamlıyorum. Bugün Akademiyada Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'nin beşincisini düzenlediği Akademiyada Uluslararası Sanat Akademisi'nin beşincisini sürdürdüğümüz bir dönemde doğal olarak Akademiyada'nın atölye sorumluluklarını yüklediğimiz hocaları da misafir olarak ağırlıyoruz programımızda. Bugün ikinci çekimimizi yapıyoruz. Bugünkü ikinci programımızdaki çekim arkadaşlarımız İnanç, Yardımcı Doçent Doktor İnanç İlisulu, Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi öğretim üyesi. İnanç Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Aramızda kalsın, İnanç'la bizim eskide bir hukukumuz var.
Evet, yıllarca hocam, evet.
Beraber de çalışmışlığımız da var. Evet. Erkin Keskin, Uludağ Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı'ndan geldi.
Eğitim Fakültesi. Resim İş Eğitimi Anabilim Dalı.
Baskı Resim Atölyesi için buradasınız.